Kişinin hatim okuduğu zaman duasını da yapması daha doğru olur kanaati serdedilmişti. Şimdi Fatma abla diyor ki ben bu hatimlerin duasını ne zaman yapayım?
Evet. Rabbimiz ne buyuruyor? Rabbena tekabbel minna.
Ya
Değil mi? Hatim yaptınız, Kur'an okuduk. Hatta biz bugün Kur'an okuduk. Yani Ya Rabbi bu okuduğumuz ayetleri dergah hizmetinde kabul et. Budur. E bir de sonunda bitti. Ya Rabbi bizim bu ayet okuduğumuz ayetleri kabul et. Hepsi budur yani. Bunu e, bir törene, belli bir şekle, belli bir efendim e, bağlamaya gerek yoktur. Yani önemli olan biz okuyalım. Okurken de yani izleyici kardeşlerimizden özellikle istirham ediyorum. Kur'an-ı Kerim üç şekilde okunur. Lafzı okunur, manası okunur, bir de e, onunla amel edilerek okunur. Yani biz sadece böyle lafzını hızlı hızlı okuduk ve tamam hatim yaptık. Biraz da manasını okuyalım. Yani üç ayet okuduysak bir ayette manasına bakalım.
yaşayalım biraz da.
E, efendim üç ayet okuduysak e, bir ayette onu yaşamaya çalışalım. Kur'an okumak budur. Ya Rabbi kabul et dediğin, dediğimizde de kulum neyi kabul edeyim? Yani sadece o lafzını mı yoksa sen bunun manasını öğrendin mi?
Hı hı.
Ben niye gönderdim bu Kur'an'ı sana? Sen bundan bir şey anladın mı? Yani şöyle söyleyeyim, ben bununla karşılaştığım için söylüyorum Furkan kardeşim. E, nice nice toplumumuzda insanlar var ki lafzını dinlediğinde böyle çok hoşuna gidiyor, kendinden geçiyor, hatta gözünden yaş geliyor. Ama manasını işittiğinde hoşuna gitmiyor, isyan ediyor.
Yani işine gelmiyor desek belki.
İşine gelmiyor. İşine gelmediği için isyan ediyor zaten.
Doğru.
Yani e, onun için Kur'an-ı Kerim'i lafzıyla, manasıyla ve ameliyle okumak lazım. E, toplumda şimdi bu aşırı derecede böyle bir şey başladı. E, hazır e, şeyler var şimdi. Ben diyor okudum, hazır hatim yaptım. Şu anda al bunu hemen bağışla. Ya kardeşim Allah rızası için birazcık işin kışrından yani kabuğundan içine, gerçeğine inmeye çalışmak lazım. Kur'an'ın içine girmeye çalışmak lazım.
Eyvallah.